Herkese merhaba. Bazı tarihi mekanlar vardır. Tarihin olağan seyri içerisinde olağan dışı bir takım durak noktaları haline gelirler, rollerini oynarlar ve tarihin olağan akışı içerisinde, hayatın olağan akışı içerisinde normal bir şekilde yaşamlarına devam ederler ve bazen de unutulur giderler. Ama bazıları vardır ki bunlar asla unutulmaması gereken yerlerdir. Üsküdar Özbekler Tekkesi'ndeyiz. Özbekler Tekkesi neden buradayız? Özbekler Tekkesi neden önemli? Özbekler Tekkesi 18. yüzyılda Özbek hacıların konaklaması için inşa edilen bir yer. Fakat buranın bize göre esas önemi milli mücadele tarihinde oynadığı rolden ileri geliyor. Ne mi yaptılar milli mücadele zamanında? Dönemin Özbekler Tekkesi Şeyhi Şeyh Ata Efendi. Burası adeta onun zamanında milli mücadelenin gizli bir karargahı oldu. Mondros Ateşkes Anlaşması ile birlikte silahlarımızın birçoğu İtilaf devletlerinin elinde İstanbul'daydı. Anadolu'da bir mücadele başlamıştı ve onların silaha ihtiyacı vardı. İşte böyle bir dönemde Özbekler Tekkesi'nde Şeyh Ata Efendi ve onların dervişleri bu mücadelenin öncüsü oldular. Bu mücadeleye burada bir nefes alanı açtılar. Ne mi yaptılar? Şeyh Ata Efendi gündüzleri özellikle Üsküdar çevresinde dolaştı. Üsküdar çevresinde camilerde ve kahvehanelerde insanlara ümit telkin edici vaazlarda bulundu. Akşamları ise adeta bir direnişçi militan kimliğine büründü ve burada Anadolu'ya geçmek isteyenler için adeta bir misafirhane, bir durak inşa etti. Kimlerin mi yolu geçmedi burada? Türk'ün Ateşle İmtihanını okursanız Halide Edip Adıvar'ın eşi Adnan Adıvar'la birlikte Anadolu'ya buradan geçtiğini görürsünüz. İsmet Bey'i, geleceğin İsmet Paşa'sını, Başbakanını, Cumhurbaşkanını yine Özbek dervişlerin, buradaki Şeyh Ata Efendi'nin dervişlerinin misafir ettiğini, Anadolu'ya onların kurduğu kontaklarla gönderildiğini göreceksiniz. Mehmet Akif Ersoy'un yine yolunun buradan geçtiğini göreceksiniz. Meşhur Celalettin Arif Bey'in yine yolunun buradan geçtiğini göreceksiniz. Dolayısıyla bu Özbekler Tekkesi milli mücadelenin adeta gizli bir karargahı konumundaydı. Dolayısıyla yolunuz eğer Üsküdar'a düşerse Sultantepe taraflarında Hüseyin Baykara Caddesi'nden yukarı biraz biraz bayağı bir yokuş çıktıktan sonra bu güzel, bu şirin yapıyı göreceksiniz. Bu tekkeye uğrayacaksınız. Muhakkak buraya gelin. Çünkü Şeyh Ata Efendi ve onun dervişlerinin yaptığı iş gerçekten her baba yiğidin yapacağı bir iş değildi. Burası İngilizler tarafından o dönemde basıldı. İngilizler dervişlerden pek şüphelenmiyorlardı. Fakat ihbar üzerine burayı bastılar. Fakat herhangi bir delil bulamadıkları için Şeyh Ata Efendi'yi İster istemez serbest bırakmak durumunda kaldılar. Dönemin İngiliz istihbarat subaylarından bir tanesi özellikle Türk din adamlarının, bu bölgedeki din adamlarının bu tarz faaliyetlerde bulunmalarına çok şaşırdıklarını, din adamlarının bırakın sadece vaaz vermeyi, adeta bir direnişçi kimliğiyle mücadele ettiklerini gördüklerine şaşırdıklarını söylemişti. İşte bu yüzden Özbekler Tekkesi 1925'te tekke ve zaviyelerin kapatılması kanunu sırasında kapatılmadı. Bir takım zikir faaliyetleri burada devam etmese de adeta kültürel bir nokta haline geldi. Kültürel etkinliklerin yapıldığı bir takım nokta haline geldi. Bugün yine burada bir takım etkinlikler devam ediyor. Biz buraya bugün geldik. Burada bizi Şaban abi ağırladı. Sağ olsun. Gerçekten de tekkeye gelenin nasibi varmış. Karnımız tok geldik, çayımızı içtik, dönüyoruz. Yolunuz düşerse siz de muhakkak buraya gelin.